Türkmenistan'da Diplomatlar Günü kutlandı. Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Uluslararası İlişkilerin Güçlendirilmesinde Diplomasinin Rolü konferansı düzenlendi. Etkinlikte konuşan Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok, Türkiye'nin Türkmenistan'ın aktif tarafsızlık politikasına tam destek verdiğini söyledi.
Diplomasinin mimarı diplomatlar Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov'un ev sahipliğinde bir araya geldi. Uluslararası İlişkilerin Güçlendirilmesinde Diplomasinin Rolü adlı konferansa Birleşmiş Milletler yetkililerinin yanı sıra büyükelçiler, öğretim görevlileri, medya temsilcileri ve öğrenciler katıldı. Konferansın moderatörlüğünü yapan Dışişleri Bakanı Meredov, diplomasinin işbirliğini artırıcı rolüne vurgu yaptı. Türkmen diplomasisinin köklü ulusal geleneklerinden ayrı ele alınamayacağını anlattı. Konferansta konuşan Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok da Türkmenistan'ın aktif tarafsızlık politikasını Türkiye'nin desteklediğini söyledi.
Türkiye, Türkmenistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke olma ayrıcalığına sahip olmanın yanı sıra Birleşmiş Milletler'de Türkmenistan'ın kalıcı tarafsızlık statüsünü ilk destekleyen ülkeler arasında yer almaktadır. Ülkemiz Türkmenistan'ın aktif tarafsızlık politikasına tam destek vermektedir.
Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nde düzenlenen etkinlikte Türkmenistan'da görev yapan diplomatik misyon temsilcilikleri kendi ülkelerinin tanıtımına yönelik standlar açtı. Türkiye standını ziyaret eden Dışişleri Bakanı Raşit Meredov, Büyükelçi Ahmet Demirok'la sohbet etti. Etkinlikte diplomasinin geçmişi, bugünü, geleceği ele alındı, Türkmen diplomasisinin yapıcı rolüne vurgu yapıldı.
Häzirki wagtda Türkmenistan bütin dünýäde parahatçylygy hem ynanyşmagy berkitmek, durnukly ösüşi, howpsuzlygy medeni diplomatiýa arkaly ösdürmek, dünýä döwletleri bilen, şol sanda doganlyk ine Türkiýe döwleti bilen hem gatnaşyklarymyzy has hem belende galkyndyrmak.
Türkmenistan şu anda diplomasi yoluyla dünya çapında barış ve güveni güçlendirmek, sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek ve ülkeler arasında karşılıklı yarar sağlayan ilişkileri geliştirmek için çalışmalarını yürütüyor. 2025 Barış ve Güven Yılı içinde UNESCO ve Türksoy'la birlikte ortak faaliyetlerin plan ve programı yapılıyor.
2025-nji ýyl biziň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasy bilen ýörite.